Herkese merhaba arkadaşlar. on altı Haziran Çarşamba Elazığ programıyla bir aradayız. Elazığ'da sekiz tane koşunun olduğu bir program var. üçüncü koşuyla beraber saat yedide de Elazığ'ın arkadaşlar altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Elazığ programı için değerlendirmeye çalışalım. Elazığ programı gün akşam koşacak, gündüz ise İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında İstanbul, akşam ise Elazığ koşacak. Elazığ'ın da arkadaşlar altılısı üçüncü koşuyla beraber saat yedide arkadaşlar başlamış olacak. Ee, bir hatırlatma yine yapayım arkadaşlar. Bilindiği gibi bir tane e, video paylaşabiliyorum. Yani bir tane programı paylaşıyorum. İstanbul programını başka bir e, sayfadan paylaşıyorum. E, bununla ilgili bir YouTube'da ilgili bir sıkıntı var. O yüzden e, ben biraz daha beğeni ve e, yorumlara önem gösterilmenizi istiyorum. Özellikle beğenilerde ya da yorumlarda bir tane noktada koysanız yeterli arkadaşlar. Biraz fazla olursa bu sorun düzeleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi üçüncü koşuyla beraber handikapı on beş bir koşuyla beraber dişler as olacak. dört ve yukarı İngilizleri bin altı yüz metre mesafe kum koşusunda izleyeceğiz. on iki tane safkanın start alacağı bir koşuyla beraber günün arkadaşlar altılısı başlamış olacak. E, bir gün numaralı erken gelen Nisa, e, bu grubu defalarca geçmiş bir safkan. Çok önemli bir safkan. Bu tarz grupları çok hakimi sağlıyor ki bugün içinde burada her ne kadar gruptan biraz daha ağır kilo olsa da ben safkanın Yusuf Cengiz idaresinde, Apranti idaresinde bugün içinde ağır kilosuna rağmen bu grupta etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Kazanma noktasında bence çok ön planda değerlendirilmeli. Bu safkandan çok etkin bir koşu gelecektir. Bu safkan rakibhanesinde ise dört numaralı Amigdala önemli bir Victoria Galop temsilcisi. Safkan her yarışında sonradan çok etkili geliyor ama zaten geldiği sürede de yarış bitmiş oluyor. Bu sefer üzerinde Mehmet Ali Aktürk ile beraber start alacak olan Safkan'ın rakibine nazaran uygun kilosu da söz konusu. Ben Safkan'dan iyi bir koşu gelebileceğini, çok da ihmal edilmemesi gerek olduğunu düşünüyorum ve son olarak da altı numaralı Prenses Saba'dan bahsedeceğim ki son startını çok gösterişli kazanan, çok etkin bir yarış yapan Safkan uzun süredir performansı düşüktü. E, son yarışıyla kendini bulduğunu gösterdi ki bugün için çok uygun bir kiloyla start alıyor. Üstlerinde de Musa Baran Çakmak idaresinde start alacak olan Safkan'dan ben etkin bir yarış gelmesini bekliyorum. Safkan'ı yine muhakkak değerlendirmeye çalışalım bütçemiz dahilinde. Gün ilk ayağında ben özellikle bir diyorum. Rakibhanesinde dört ve altı numaralı safkanları öncelikli görüyorum arkadaşlar. Varsa yine tuttuğunuz bir safkan gün ilk ayağı için muhakkak değerlendirmeye çalışalım. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı ikide bir koşu var. Dişiler arası olacak. dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda on beş tane safkanı bir arada izleyeceğiz ki ben günün bu ayağı için arkadaşlar bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da sekiz numaralı Çılgın Ela olacak. E, safkanın uzun bir arası vardı. yedi sekiz aylık bir aradan sonra dönüş yaptı. Yarış gördü. Son yarıştan bir önceki yarışından bahsediyorum. dokuzuncu olduğu yarıştan. Safkan nefes açtı. Çok etkin olmasa da e, biz nefes açtı. Bir yarışı izledik. Son startında ise bin dokuz yüz metre mesafe kumda çok etkin bir yarışını izledik. Sonlara kadar startla beraber tempoyu kurdu. Sonlara kadar yarışın hiçbir yerinde temposu düşmedi ama sonlarda etkileyen rakibine geçilerek yarıştan ikinci ayrılmıştı ki çok beğenmiştim o yarışın, notlarım arasına aldığım safkanlardan biriydi. Bugün için mesafenin biraz daha kısalıyor olması, bin altı yüzde koşacak olması ki üzerindeki jokey Mehmet Ali Aktürk'le beraber de iyi bir uyum sağlayacağını düşündüğüm safkanın ben önde istenen tempoyu kuracağını ve sonlarda dinleyip rakiplerini avlayacağını düşünüyorum. sekiz numaralı Çılgın Ela'nın ben kuponlara risk edilebilir konumda olduğunu düşünüyorum. Yani günün ikinci ayağında bu safkanı risk edebiliriz arkadaşlar. Ben bu kupon, bu safkanın bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda da on tane safkanı bir arada izleyeceğiz. Dengeli bir maiden yarış. üç numaralı Kral Dilşat bilindiği gibi birçok kez favori çıktı. Bir türlü kazanamayan bir safkan ama kötü de koşmuyor. Her yarış iyisi olan safkandan yine etkin bir koşu gelecektir. üç numaralı safkanı ben muhakkak değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Rakibhanesinde tatminkar yarışlar yapan safkanlar var. Bunlardan tabii bir yeri de sekiz numaralı Eylül Hanım iyi yarışlar sergiliyor. Burak Pektaş idaresinde katılacağı bu koşuda yine iyi koşacaktır. on numaralı Tatvan İncisi yine ben denenmesi gereken bir safkan olduğunu düşünüyorum ve son olarak da yine altı numaralı Bir Pınar yine Yusuf Cengiz idaresinde katılacağı bu koşuda ihmal edilmemeli. Özellikle üç numaralı Kral Dilşat'tan iyi bir koşu. Rakibhanesinde ise altı, sekiz ve on numaralı safkanların ben muhakkak şans verilmesinin gerek gördüğüm ayaklardan biri olacak günün üçüncü ayağı. Dördüncü ayağa geldiğimizde ise şartlı üçte bir koşu var. dört ve yukarı Araplar bin yedi yüz metre mesafe kum koşusunda bir araya getirecek on dört tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. Bir numaralı Komet'ten bahsedilebilir ki yetenekli aprantisi Alakdemir idaresinde start alacak olan safkan son yarışlarında yakın arayışlar yapıyor. İyi de koşuyor. Ben yine muhakkak iyi koşacağı bir koşu izleyeceğiz. Hatta kazanma noktasında da açıkçası biraz daha ön planda gözüküyor ama ben burada performansını beğendiğim birkaç tane safkan var. Muhakkak yanına eklemeye çalışacağım. Bunlardan biri ekür avantajı olan bir Kaysber temsilcisi olan iki numaralı Yurtan Girdap muhakkak denenmeli diye düşünüyorum. altı numaralı Reber her yarışını bir şekilde iyi koşuyor. Safkan hep sonlarda iyi geliyor ama bir türlü istenen yarışı sergileyemedi. Bugün için burada ekür avantajı da olan safkandan iyi bir koşu çıkabileceğini düşünüyorum. Son startında kuponuma tek bıraktığım üç numaralı Göktekinoğlu bugün için biraz ağır kiloya rağmen İsa Katı İdaresi'ne katılacağı bu koşu, İsmail Katı İdaresi'ne katılacağı bu koşuda ben yine etkin bir yarış yapabileceğini düşünüyorum. Yine bu safkana da şans verilebilir gibi gözüküyor.
Özellikle bir numaralı Comment diyorum, bu safkandan iyi bir koşu gelecektir. Rakip hanesinde ise özellikle iki numaralı Yurtan Gidap, rakip hanesinde veya sürpriz arama noktasında ise üç ve altı numaralı safkanları günün arkadaşlar günün bu ayağında değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün arkadaşlar beşinci ayağına geldiğimizde ise handikap on beş bir koşu var. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre mesafe yine kumda start alacak. on bir tane safkanı bir arada izleyeceğiz günün bu ayağında. Bir numaralı Çevik Gör'den biraz daha bahsetmek lazım. Safkan'ın inanılmaz etkin bir sprinti var. E, Safkan bunu da iyi işler yapıyor. Özellikle sondan iki yarış öncesi, yani kazandığı yarışta mükemmel gelmişti sonlarda. Çok etkili, çok güzel, düzgün bir sprint atmıştı. O yarış çok etkilemişti ama Safkan bir sonraki startında yokları oynadı. Son startın yine sonlarda geldi, yetiştiremedi gibi. Yani iyi koşuyor ama bazen istediği koşuları da yapamayan tehlikeli bir safkan. Bu tarz bir grupta muhakkak denenmeli diye düşünüyorum. Ben bu safkanın iyi koşabileceğini düşünüyorum. Yetenekli kısrak olan iki numaralı Hibiscus, Caner Tapa ile beraber iyi koşuyor. Sonlarda yine etkili gelecektir. Muhakkak değerlendirilmeli. üç numaralı Vatan önemli bir safkan. Çok etkin yarışlar yapıyor. Ara ara start, start problemi de yaşayan safkan bazen iyi işler de yaptığı koşulardan istediği sonuçları da açıkçası elde edemiyor ama yine burada iyi koşacak gibi gözüküyor ve son olarak da dokuz numaralı Marfener, ekür avantajlı olan safkan İsa Yakyavuz idaresinde ben şans verilebileceğini düşünüyorum günün bu ayağında. Özellikle iki ve üç numaralı safkanlar bir tık önde. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında ise arkadaşlar günün bu ayağında bir numaralı Çevik Gör ve dokuz numaralı Mirfener'e arkadaşlar kuponlarda şans verilebilir konumda gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise kısa vade yedi bir koşu var. dört ve yukarı İngilizler iki bin metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda on yedi tane safkan start alacak. Günün gence günün yine dengeli ve e, zor koşularından biri olduğunu düşünüyorum arkadaşlar günün son ayağının. Günün bayağı için arkadaşlar özellikle birkaç tane safkandan bahsedeceğim ki bunlardan biri de özellikle iyi koşmasını beklediğimiz safkan olan beş numaralı Komandante olacak. Ekür avantajı da olan safkan etkin yarışlar yapıyor. Bugün için bu tarz bir grupta uygun kilo yetenekli jokey İsa Akavuz idaresi katılacağı bu koşuda muhakkak iyi koşacaktır. Bence yine kuponlarda özellikle şans verilmeli. Daha sonrasında ise arkadaşlar on üç numaralı King Ömer. E, bu safkandan yine etkin bir koşu bekliyorum. Yani Komandante'nin ekürüsünden bahsediyorum. Yani iki eküründe ben özellikle iyi yarış sergileyeceğini düşünüyorum. Bu safkanları ben ayrımsız olarak kuponlarda şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Diğer ekürlerden on beş numaralı Tatvan Bey yine. Ben Gökhan Kılıç idaresinde, Galip Kılıç idaresinde koşacağı bu koşuda yine muhakkak iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan olarak gözüküyor. Bu safkanı yine ihmal etmeyelim. Son olarak da yine dört numaralı Shadowman, e, Mehmet Ali Aktürk idaresinde katılacağı bu koşuda yine iyi koşmaya aday gördüğüm bir diğer safkan olacak. Günün son ayağı için özellikle ekürüler yani beş ve on üç numaralı safkanlar bir tık önde. Rakip hanesinde ise arkadaşlar on beş numaralı Tatvan Bey'i, Ve yine dört numaralı Shadowman'dan etkin bir koşu bekliyorum. Bu safkanları muhakkak deneyelim. Daha sonrasında yedi olanlar için yine yedi numaralı Taşkesen, sekiz numaralı Tınasoğlu gibi safkanları bile geniş kuponlarda değerlendirebiliriz günün son ayağı için. Tekrardan sıralama vermem gerekirse arkadaşlar Ekürülerden beş numaralı Komandante ve on üç numaralı safkan özellikle öncü planda. Rakibhanesinde ise burada yine arkadaşlar dediğim gibi on beş ve dört numaralı safkanlar öncelik. Sürpriz arama noktasında ise yedi ve sekiz numaralı safkanlara günün son ayağında şans verebiliriz. Arkadaşlar benim Elazığ programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.